Robot süpürge part 2 yapıyoruz. Robot süpürgeyi kurduk. Evet arkadaşlar. Anne! Fişi çekti, koş! Arkadaşlar şimdi robot makinemiz çalışacak. Bir yanlış anlaşılma oldu. Kalsana çalışalım. Arkadaşlar ben öndeyim, çekileyim. Anne durdu mu, çalışmadı. <laughs> Heh, tamam. Kerim seni engel olarak görüyor, anla bunu. Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu makineye küfür ediyorum. İnşallah bize etmez. Kerim seni engel olarak görüyor.
Kerim çekil oradan anneciğim.
Çekilmez. Gel Kerim.
Kerim buraya gel.
Ya Kerim! Şuraya <laughs> ya. Bir de gülüyor. Tövbe station.
Başladı. Kerim çekil oradan.
<laughs> Kaçayım ya.
Ya kafasını karıştırıyorsun Kerim.
<laughs> Bu seni küfür basıyor.
Robot kafayı yedi Kerim yüzünden. Her tarafta aynı engelden var diyor. Sarı çoraplı.
Gülme krizi.
Kerim. Hayır.
Kerim. Takıldı makine lan.
Yok, gidiyor.
Lan çok uzaklar.
Şu anda temizlemiyor, haritaları yapıyor.
He.
Kerim'in çok hoşuna gitti. Koş, yakalayacak seni, kaç.
Ay, Kerim bir çekil ya.
Kaç kaç. Yakalayacak, kaç. <laughs>
Bana geliyor süpürge. Lan <laughs> Allah belanı vermesin.
Tövbe tövbe derin. Kerim çekil.
<laughs>
Kerim burayı kapatacağım, buraya girmemesi için.
Kerim ayağını çek. <laughs> Kerim ayağını yiyor. Anne! Robot.
Alırsın be kardeşim.
Robot. <laughs>
O ilerleyecek, burayı kapatıyorum ki buraya.
Lan bana. Lan. Bana geliyor bu. Kerim ayağını. Ya Allah bismillah.
Kerim çekil.
Kerim. Bu güzel.
Kerim sen de çekil anne.
Allah. Bana geliyor. Anneciğim. Anne. Kerim dur. Kerim dur lan. Kafayı yedi senin yüzünden. Dönüyor arkadaşlar makine. Anne ne yapıyorsun?
Tamam, sana buraya girmesin, algılamasın diye.
Duvara ağlıyor şu an. Allah bismillah.
Kerim buraya gel.
Çekiyorum.
Zamina Allah geliyorlar. Üstünden attım. Hadi.
Aman aman öğretme öyle şeyler. Kerim çekil oradan.
Tamam, odamı temizliyor arkadaşlar.
Temizlemiyor, haritalıyor daha doğrusu şu an.
Haritalıyor şu an arkadaşlar. Benim odamı pembiş oda diye haritalı, tamam mı? Robot süpürge. Hani bundan dız dız diye ses geliyor. Kerim çekil Allah'ını seversen ya.
Vur.
Kuş. <laughs> Makine nasıl koysun oğlum? Arkadaşlar böyle harita oluşturuyor. Ya bir artık siler misin? Burası çok Ha başladı arkadaşlar.
Ne oldu, bir yere mi çarptı?
Yok yok, harita rotalandı dedi. Şimdi siliyor. Kerim vallahi ayağını yer.
Temizlemeyeyim.
Allah bismillah. Bana gel.
Çekilin de temizlesin. Kerim buraya gel.
Kerim.
Kerim.
Ben size iki çarpı yaparak arkadaşlar göstermeye çalışıyorum. Odaya giremiyorum da.
Şimdi odayı temizliyor Kerim.
Şunu bir tane iki tane göz yapıştır. <laughs> Şurada burnu.
Bir de kuyruk tak.
He.
Kedi olsun.
O kuyruğu da silip süpürür orada.
Kerim hayır. Hayır Kerim.
Allah aşkına şu Kerim'e bakar mısın? Bu ne toz varmış. Hepsini al, tamam mı?
Sen çekil.
Allah. Ya yemin <laughs> ayağını yiyecek.
Yemez.
Arkadaşlar ayağını yiyecek Kerim'in.
Aa, bu da işe başladı.
Ne dedi?
E orayı düzgün süpürmedin.
Süpürmedin robot. Kerim Allah aşkına.
Çekil şuradan.
Allah aşkına. Tık tık.
Oğlum.
Düştü.
Tamam. Kerim.
Kerim zaten bir tane kapatmış.
Senin ne toz çıkıyor senin odada. Kerim'e bak bakayım ne yapıyor orada.
Duruyor. Ayağını yemesini bekliyor. Arkadaşlar böyle ben şu beni göster.
Başladım.
Evet arkadaşlar, robot süpürgeye bakınız. Bir de bana bakınız. Keyfim yerinde anacığım.
<laughs> Yerinde. Robot süpürgeyle keyfin yerinde.
Keyfimiz yerinde.
Aferin bak.
Neyle?
Yerde bu.
Keyfimiz yerinde.
Keyfimiz yerinde.
Neyle? Robot süpürgeyle.
Ha, ayağımızın altında.
Stop the cheer. Stop.
Ayağına dikkat. Kerim yeter. Yeter dedim.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz.
Derin sana bir şey diyeceğim sana.
Konnichiwa.
Gel.
Koşuyoruz.
En çok
Gözlerimi. Arkadaşlar şimdi koşuyoruz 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 bakın. Mutfağa gireceğim, tamam mı? Mutfağa girdim. İşte benim odama giriyor. Bakın şimdi. Çıkıyorum odamdan. Tamam. Gidelim mutfağa. Mutfağa girdim. İşte benim odama çıkacak. Mutfağa giremiyorum anne, bak şimdi. Gidiyoruz. Kaçıncı dövme bu? Girdim. Ya! Deli olacağım.
Derin kenara çekil.
Ay biraz da kendimi göstereceğim anne.
Artık gidiyor galiba Derin. Yok, gidemedi.
Gözlerim. Anne gözünü çekiyor muyum?
Evet.
Daha da işte. Anne şimdi. Aa, yellow işte easy.
Kerim çekil.
Easy.
Kerim çekil.
Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Çekil oğlum.
Oy. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Part istiyorsanız abone